Merhaba dostlar. Bugün 15 Ağustos 2025 Cuma İstanbul 2. altını analizini yapmaya çalışacağız. Günün 4. koşusunda 3 yaş İngilizler 1900 metre çim mesafesinde burayı kalabalık tutacağız. İlk olarak 4 numara Tourist My Speed, 6 numara Clarative Girl, 2 numara Lost in Paradise, 7 numara Seven Touch, 1 numara Indian Summer, 9 numara Slim Rapper ve son olarak 5 numara Wallace'ı yazarak burayı 7 atla geçtik. Günün ikinci ayağın 2 yaşlı İngilizler şartlı bir sabırlı koşusunu 1300 metre çim mesafesinde. İlk şansı 8 numara The Butcher. Daha sonra 4 numara Cashing for You, 7 numara Sek and Destoro, 1 numara Angel of the Wind ve son olarak 2 numara Harshon'u yazarak buraya 5 atla geçeceğiz. Günün 3. ayağında 3 yukarı İngilizler Grup 3 Celal Bayar koşusu 2400 metre çim koşusunda ilk şansı 1 numara Barego, 2 numara Masterpiece, 3 numara Right Lighting ve son olarak 5 numara Torgold yazarak buraya 5 atla geçtik. Gelelim 4 yaş Araplar kısa vade 7 2100 metre çim koşusunda. Ben buraya Halis Karataş'ın bindiği 6 numara Tumbul Karaöz'ün adlı safkanı banko olarak öneriyorum. Günün 5. ayağında 3 yukarı İngilizler kısa vade altı koşusunun 1200 metre çim mesafesinde İlk şansı 4 numara Alakont, rakip olarak 2 numara Battle of Glory, 1 numara Bella Boy ve son olarak 5 numara McAfee Play'de yazarak buraya 4 atla geçeceğiz.
Gelelim günün son ayağında 4 yukarı Araplar handikap 16 1400 metre çim yarışında uzun aradan sonra gördüğü yarıştan sonra elde ettiği birincilikle biraz da risk alarak 5 numara Kunyo'yu bank olarak öneriyorum. Bugünkü söyleyeceklerim bunlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar.